Ya Diyanet'in kuruluş e, amacıyla ilgili e, tabii bir genel e, amacını biz biliyoruz. Aslında e, toplumu dini açıdan kontrol altına almak. Bu genel tanımı itibariyle böyle. E, kuruluş sürecinde Mustafa Kemal'in bir hikayesi anlatılır. E, kendisi ve İstanbul'da e, bir yerde oturuyorlar yanındakilerle beraber e, derken bir ezan okunur. Ee, o zaman işte Sultanahmet Camii'nden ya da işte buradaki İstanbul'daki büyük camilerden birisinden ezan okunur. Ee, yanındakiler derler ki paşam derler, hani bu e, bu hocaları ne yapacağız? Ee, o da der ki onları da kontrol altına alacağız, merak etmeyin diye bir ifadede bulunur ve bu aslında Diyanet'in kuruluş e, mesajı olarak da e, hani bir siyasi dedikodu olarak e, anlatılır. Şimdi dolayısıyla Diyanet İşleri Başkanlığı yani Müslümanlığı kontrol altına almak, Müslümanları kontrol altına almak, onları hani yeni devletin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin makbul vatandaşı tanımının içerisine uydurmak, sokmak, ona getirmek için oluşturulmuş bir kurum. Buradan neyi kastediyoruz? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin makbul vatandaşı <clears throat> hani mümkünse Müslüman, hani Müslüman ama diğer taraftan da Müslümanlığın tasavvuf boyutuyla ilgilenmeyen bir Müslüman. Yani camiye gidecek, namazını kılacak, işte Ramazan'da orucunu tutacak ama mümkünse bunu böyle kültürelmiş gibi yapacak. Hani böyle çok içselleştirmeyecek. Yani bunun tasavvuf boyutuyla ilgilenmeyecek. Bunu bir kimlik olarak üzerinde tutacak. Hani bu anlamıyla bakıyor. Hani Cumhuriyet, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti, E, tasavvufla ilgilenen, e, İslam'ın e, tasavvuf boyutuyla ilgilenen insanları da sevmiyor. Hani dolayısıyla onları da bir makbul vatandaş olarak görmüyor. O nedenle hep samimi Müslümanların e, bu rejimden, bu e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurmuş olduğu bu çakma laiklikten onların da hep sürekli mağdur edildiğini konuşuyoruz o nedenle. E, Diyanet e, aslında Türkiye Cumhuriyeti e, Devleti'nin oluşturmaya çalıştığı makbul vatandaşın e, dini kurumudur. E, Bunun için kurulmuştur ve e, Müslümanları, e, insanları dini açıdan e, kontrol eden, e, dini açıdan onlara bir yön veren, şekil veren e, ve sürekli de politik e, hamleler içerisinde olan bir kurumdur. Çünkü sadece dinle ilgilenmemiş e, Diyanet İşleri Başkanlığı bu anlamıyla baktığınız zaman e, ülkenin siyasi atmosferine göre de Diyanet İşleri Başkanları e, rol almışlar. Hani bu o sürece ilişkin rol almışlar. Hani ne varsa o günkü gündemde ona göre de tavır almışlar, e, inancı ona göre yorumlamışlar. Bugün kurulan e, işte Alevi Bektaşi Cemevi Başkanlığı'nı konuşurken hep şey diyoruz, bu Alevi Diyaneti diye ben hani genel olarak tabiri kullanıyorum ve insanlar şunu diyorlar ya bu kıyaslanamaz böyle bir şey diyorlar yani.
Bugün açısından kıyaslanamaz ama Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kuruluşu da böyledir yani. Yani bir küçük bir başkanlık olarak e, kurulmuş. E, o zamanlar çok az sayıda camiyi kontrol eden, çok az sayıda camiye işte e, hoca, e, imam gönderen, müezzin gönderen e, bir noktada, yani dar bir e, kadrosu var, dar bir bütçesi var. Küçük bir başkanlık aslında kurulduğu zaman tıpkı bugün hani bu Alevi Bektaşi Cemevi Başkanlığı gibi bir pozisyonda. Bu zamanla e, bu alana daha fazla ihtiyaç duyuluyor. Yani <clears throat> insanların dini açıdan kontrol edilmesi. E, çünkü devlet bir taraftan komünizme karşı e, örgütlenirken, hani o, o şeyin dönemlerine baktığınız zaman, e, Sovyetlerin kurulması, işte o, o süreçleri de ele aldığınız zaman e, dini desteklemeye başlıyor. Yani komünizme karşı dini destekliyor. Ama dini desteklerken de işte tam da bu iki arada kalıyor. Yani dini destekliyor ama e, tasavvufa da kaysın istemiyor. Yani tarikatlar, cemaatler oralarda hani bir tasavvuf boyutuyla dinle ilgilenmesin. E, ama dinin dışına da çıkmasın. Yani din dediğimiz tabii İslam dini. Buradan bahsediyoruz. E, bu anlamıyla bu sınırda tutmaya çalışan bir yapı e, oluşturuyor. O anlamıyla bir güçleniyor. Hani e, komünizm tehlikesine karşı din, insanları dine e, sevk etme isteği devletin e, bu kurumu da güçlenmesine e, vesile oluyor. Ve bu kurum güçlendiriliyor, yani Diyanet İşleri Başkanlığı e, güçlendirilmeye başlanıyor ve e, bütçesi, e, etki alanı şu an örneğin ilk kurulduğu süreçlerde çok basit küçük bir e, başkanlık ve çok az sayıda e, merkezi camiye hitap eden Diyanet İşleri Başkanlığı bugün Türkiye'de e, bütün camiler hani kontrol altında. E, onun dışında da sadece Türkiye değil, e, Avrupa, özellikle Avrupa'da e, misyonerlik faaliyeti yürütüyor. Yani sadece Avrupa'da değil, Türkiye'de de e, Alevilere yönelik misyonerlik faaliyeti yürütüyor. Yani nedir bu misyonerlik faaliyeti? Tebliğcilik, hani İslam'a göre tebliğcilik, Hristiyanlıkta misyonerlik deniliyor ya, tebliğ etmek, yani İslam'ı tebliğ etmek. Bunu devlet eliyle yapıyorlar yani Diyanet İşleri Başkanlığı bizzat bu işte aktif rol oynuyor. Ee, tabii Aleviler üzerindeki faaliyetini ayrıca konuşabiliriz, bu başka, ama netice itibariyle Diyanet İşleri Başkanlığı e, şu anda e, geldiği nokta itibariyle e, eskiden bakanlığa bağlıydı. Şimdi bir tık daha e, kademe yükseltildi ve Cumhurbaşkanlığına bağlı. Yani e, eskiden bir bakan, hani şöyle düşünün, on iki Eylül'le birlikte e, Savunma Bakanlığı E, şey, e, e, Türk Silahlı Kuvvetleri e, Cumhurbaşkanı'na bağlanmıştı. Yani bakanlıktan alınmıştı. Hani bakan düzeyinde değil, doğrudan Cumhurbaşkanı düzeyinde temsil ediliyordu. Yani Cumhurbaşkanı'na bağlıydı doğrudan ya da Başbakan'a bağlıydı o zamanki şey itibariyle. Şimdi e, Diyanet İşleri Başkanlığı bakanlığa bağlıydı. Bir bakanlığa bağlı başkanlıktı. Şu anda Diyanet İşleri Başkanlığı bakanlığa falan bağlı değil. Bakanların da üzerinde e, Cumhurbaşkanlığına bağlı ve protokoldeki yeri de ona göre e, yükselmiş durumda. Yani gelinen noktada A K P iktidarıyla birlikte Diyanet İşleri Başkanlığı e, tarihinin en zirve noktasında bir e, politik konuma sahip. E, kesinlikle önceden sadece işte İslam dinine hizmet diye tanımladıkları e, camilerin e, bakım onarımı, temizliği ya da işte görevli atanması falan gibi basit işlerle ilgilenirken, hatta onlarla bile değil, dernek kurarlar onları, dernek ilgilenir. Yani her caminin bir derneği vardır. Bakım, onarım, tadilat, tamirat bilmem ne o dernek yapar. Diyanet İşleri Başkanlığı sadece oraya bir müezzin gönderir ve e, oradaki inanç ibadet işlemlerini yerine getirir idi. Böyleydi. Şimdi gelinen noktada böyle değil. Gelinen noktada tarihsel süreç içerisinde iktidarlara göre değişen zaman dilimi içerisindeki A K P ile birlikte de zirve yapan noktada artık Milli Eğitim Bakanlığı'na da personel veren, e, Savunma Bakanlığı'na da personel veren, birçok bakanlığa personel e, gönderen e, bir konuma geldi. Ona göre de bütçesi e, son derece yükseltildi yani.